Teşekkür ederim abicim. Bu sorumluluğun farkındayım. Ben bunu inşallah gururla taşıyacağım. Burak abiden sonra kaptan evet benim. Sorumluluk açısından herkes sorumluluk alması gerekiyor. Tabii ki ilk sırada benim. Ben yıllardır bu formayı taşıyorum. 2013'ten beri. Zaman çabuk geçiyor. Geriye baktığımda Emre abiyle, Arda abiyle zaman geçirdiğim günler hep gözümün önünden geçiyor. Şimdi ise Burak abi ayrıldı. Burak abimiz ayrıldı ve kaptanlık bana düştü. İtalya maçı yarın iyi geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki iki takım da Dünya Kupası'na katılamadı. İki takım da çok üzgün, çok üzüntülü. Yarınki maç bizim için önemli çünkü biz burada hep Konya'da iyi atmosfer karşısında oynadık. Çok güzel anılarımız vardı Fransa, İzlanda, Hollanda gibi maçlarda güzel oynadık. Konya halkı hep bize iyi gelmiştir. İnşallah da yarın güzel bir maç sergileriz. Ben açıkçası üçlü savunmasında şöyle memnunum. Kendi kulübümde de üçlü savunmada oynuyoruz. 3-5-2 tarzında. Yeni işte hocamızla beraber 3-4-3 sisteminde oynadık. Gayet memnunum. Artık biz de bu sistemle oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta Avrupa izlediğinizde herkes üçlü defansla oynuyor. Tabii ki ara sıra sahada problem yaşayabiliriz. Çünkü sonuçta bir kaliteli takıma karşı oynadığınız zaman zorlanabilirsiniz. Ve bunu da yaşadık. Ama ikinci yarı Portekiz'e karşı iyi bir maç sergilediğimizi düşünüyorum. Şansımızı da bulduk. Ama maalesef olmadı. Ben açıkçası dediğim gibi üçlü sistemden çok memnunum. Bugünden itibaren başlayacağız. Daha çok zamanımız var gelişmemiz için. Tabii ki bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. Herkes sahada göstermiş olduğu performansından memnun kalmaması gerekiyor. Çok çalışacağız. Çünkü sonuçta koşularımız, yaptığımız paslar, defanslar hepsi çok önemli olacak. O yüzden bu sistemi tam oturtturmak için zamanla daha iyi yapacağımızı düşünüyorum. Ya şimdi maçtan sonra hepimiz soyunma odasına girdiğimizde çok sakindik. Herkes çok üzgündü. İnanın Burak abinin üzüntüsünü kimse şu an hissedemez. O kadar emek göstermiş, o kadar işler yapmış milli takım için.
Biz onu ayağa kaldırmaya çalıştık takım olarak. Bu takım için çok hizmet gösterdi. Bize her zaman sahip çıktı, sevdi. Hiçbir zaman buraya gelmemek için bir kusur bulmadı. O yüzden ben yine buradan ona teşekkür ediyorum. Onun emeğine sağlık. O benim için çok yürekli bir insan. Ama sonuçta hayat devam ediyor. O maçtan sonra önümüze bakmamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Sonuçta biz ikinci yarı o mücadeleyi gösterdik geri dönmek için ama başaramadık. Bir yandan da İtalya izlediğim zaman onlar bir golle turnuvadan elendi. Yani onlar da aynı üzüntüyü yaşıyor. Şu an iki ülke de gerçekten aynı üzüntüyü yaşıyor ama hayat devam ediyor. Sonuçta önümüze bakmamız gerekiyor. Yani şimdi şöyle, İtalya milli takımı her zaman benim şahsi fikrim, şahsi görüşüm her zaman favoridir. Onların oyun şekli, oyun sistemi her zaman çok hoşuma gitmiştir. Bunu zaten kendim de yaşıyorum İtalya'da. Onların çalıştığı gibi taktike önem veren, kaliteli, kaliteli oyunculara olduklarına sahip olan bir takım. Onlara her zaman saygım sonsuzdur. Yarın iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii çoğu oyuncu şimdi belki gelmeyebilir ama yine de diğerleri de çok kaliteli. Kulübümle alakalı ben şimdi geri döndüğümde direkt kulübüme tabii ki odaklanmam gerekiyor. Çünkü sonuçta biz şampiyonluk için oynuyoruz. Önümüzdeki çok, çok önemli maçlar var. Döndüğümde direkt Juventus'e karşı oynayacağız. Bir final maçı gibi bizim için. O 3 puanı almak istiyoruz. Herkes yukarıda çok yakın. Milan şu an birinci lider. Bizim bir maçımız eksik. İnşallah döndüğümde galibiyetlerle liderlik oluruz. Ben açıkçası hiç hocayla bu konuyu konuşmadım. Bu hocanın kararı. Hocanın ve teknik ekibi bu kararı eğer verdiyse biz de bunu takip etmek zorundayız. Ben sadece kendi bakış açımı söylemeye çalıştım. Çünkü ben kendim de kulüpte 3 bir sistemde oynadığım için çok memnunum. Sadece ben değil, örneğin Merih de üçlü savunmada oynuyor. Yani o açıdan ben söyledim ama ben hocayla bu konu hakkında hiç konuşmadım.
Teşekkür ediyoruz Hakan.
Teşekkür ederim.
Ringraziamo Hakan, vedendo che non c'è un'altra domanda.
Evet, şimdi Stefan Kuntz'la devam ediyoruz.